Bakın, bakıyor. Yok, bakıyor. Yok, yok, değil mi? Yok artık oraya yok. dikkat, edin yüzden, biz ben. Ben, ben, ben. <laughs> evet. biz ne şey diyoruz? Daha... Biraz, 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 biraz abi gel Abi o Kaldırma. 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 <laughs> <daha> Kaldırma. Kaldırma. <laughs> Kaldır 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 kaldır. Kaldır abi kaldır. Siz biraz abi. Biraz siz dönün. Tamam. Arkadaşlar. Tamam. Tamam. Yavaş yavaş. Yavaş Şimdi iyi. Yavaş numara ya, ya, ya. Yavaş fazla kaldırmıyorum. Ucunu fazla kaldırmayın. Çok kaldırmadan evet. Çok Üstüne mi koyacağız hocam? Evet. evet. Yanına. Evet. Abi evet. dalgalandırmayalım. Yavaş. Her şey Hadi şey abi Ben dikkat et. Abi ya. İpleri bir alalım bakın. Yavaş. Hercesi hocam az bir tarafa doğru bırakır mısınız? Yavaş. yavaş. abi. Domino Koyun, koyun, Tamam abi. Tamam. Bir dakika.